Ücretsiz izin günlerini, doğum sonrası çalışmadığı günleri, yurt dışındaki çalışma süresini, askerlik sürelerini borçlandırmak isteyenler, yani emeklilik hakkı için bu sürelerdeki prim borcunun cebinden ödeyecek olanlar dikkat. Yılbaşına kadar borçlandırma yaparsanız daha az ödeyeceksiniz. Zira Ocak 2016'da asgari ücret 1300 lira olursa borçlanma bedeli de yükselecek. Net 1000.51 olduğunu düşündüğümüzde Borçlanma gününün tabanı 12.59 liraya denk geliyor. Birebir 2016 tarihi itibariyle net 1300 lira alacağını düşündüğümüzde borçlanma gün bazında 19.85 lirasına karşılık geliyor. Toplumun hemen her kesimini ilgilendiren bir konu bu. Herkes bir halk olarak düşünülürse tamamını etkileyecek. Domino etkisi yapacak diyebiliriz buna. Anne olsun baba olsun yurt dışında çalışan işçi olsun herkes bu borçlanma durumunda lehine olacak durumu değerlendirmesi gerekiyor. Örneğin 18 aylık askerlik süresinde borçlanmak isteyenler şu anda borçlandırma yaparsa 600 gün için yaklaşık 7500 lira ödeyecek. Ocak 2016'dan sonra başvurursa 12.000 liraya yakın bir para ödeyecek. Yani yaklaşık 4000 lira daha fazla. Bir anne düşünün, bir çocuğu için borçlanmaya düşündüğünde 720 gün, yani 2 yıl bir çocuk için borçlanma hakkı var. 720 günü 13 lirayla çarptığımızda yaklaşık 9 bin lira gibi bir rakam ödemesi gerekirken 25 gün sonra bu işlemi yaptığında 14 bin lira gibi bir rakam ödeyecek. Yaklaşık ikinci çocuk bedeli kadar para ödeyecek bugünün borçlanmasına. 15 yıl yurt dışında çalışıp bugün itibariyle borçlanma yapmak isteyen bir kişi 5400 gün üzerinden düşünüldüğünde yaklaşık 70 bin lira civarında bir para borçlanarak gün kazanacak. 25 gün sonra 1 Ocak 2016 tarihi itibariyle borçlanma yaptığında yaklaşık 115 bin lira, 120 bin lira gibi bir civarında bir para ödeyecek. Bu da 45 bin lira civarında bir fark ödemesine sebep olacak. 25 gün erken davranan fırsattan yararlanabilecek ama bir hatırlatma. Borçlanma yapıldığı andan itibaren bir ay içinde paranın ödenmesi gerekiyor.